Hi, Barbie.
Hi Ken.
For the victory lap, though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome, what for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Ain't no challenge for champions and chain no fear. Yep, the champ is here, switch gears. We keeping haters in the rear. After blood, sweat, and tears, and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today, we break through. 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 I know it's lonely at the top, but that's not by speculation. But the position that I got, I climb too high to fall, work too hard to drop. Stop clocks on the speed bag. Every day under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags. Titles acclaimed, the cost is paid. Yeah, I, I, I carried the cross I made.
Ayvalık sor... Aa, bu haftaki sorumuz Barbie özel bölümü. Aa, ne anonsu bu be? Bir daha söylüyorum. Ya şu çantada var, çok rahatsız ediyor beni ya. Ayvalık'a Sorduk'a hoş geldiniz. Bu hafta özel Barbie bölümümüz var. Ne soru sorduk? İzleyelim görelim. Koskoca insanlara mikrofon uzatıp böyle mi soracağım? Böyle mi tutmalıyım? Sıraya geçtim değil mi? Aa, ben sana bir şey söyleyeyim, gelecektim. Sana ulaşamadım ki ben.
Sana kırgınım. O gün biz seninle burada o gece ne konuştuk? Tamam dedin, söz geleceğim.
Evet. Vallahi konuştuk bak.
Biz de sana yer ayarladık. Kız gelecek bugün dedik, aman çok güzel gün geçireceğiz dedik.
Ya.
Gelmedin. Kırgınım sana.
Bu hafta söz geleceğim.
Artık kırgınım. Benim kalbimi tamir edemezsin artık.
Ederim.
Edemezsin.
Barbie gibiyim, ederim.
Edemezsin. Ben sana Barbie gibi bakmadım. Ben sana bir kardeş gözüyle baktım. Bir arkadaş gözüyle baktım.
Teşekkür ederim.
Ama kırdın sen beni.
Ben gönlünü alırım bu hafta senin.
Niye gelmedin?
Vallahi beni unutmuşsundur, emin olamadık, seninle iletişim kuramadık diye gelmedim.
Manyak mısın sen? Bütün hepsine söyledim. Abi dedim bak bu masaya dedim ya yok kimse oturtma. Kız gelecek buraya dedim. Kam- çocukla beraber, kamerayla beraber gelecekler dedim buraya. Hem dedim güzel olur her şey.
Ah be.
Tamam dedi Selo. Yani gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Bu hafta söz geleceğim ama.
Pazar günü mü?
Pazar günü, pazar günü gelebilirim.
Bak bir daha gelmezsen bir daha ömür boyu benim yanıma yaklaşma.
Küs.
Selam verme bana.
Tamam, pazar söz. Pazar söz.
Şimdi bana sor ne soracaksan.
Barbie filmini izledim ben.
Yok izlemedim Barbie.
Bu bebeklerin oyuncakların filmi vardı.
Aa vallahi seyretmedim abici. Yeni yeni şey mi? Yeni
Mehmet abi, izledin mi? You Ne o? E gelsene buraya konuş. Dur Mehmet abi konuşalım.
Ha, ben onunla konuşmuyorum. O, o,
Aa, valla.
Barbie bebekleri güzel bir kızı vardı. Bebek yani cennet görüntüsü. Hollandalı bir aile yaptı bunu, el işçiliği. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldı. Hollanda'da yapıldı bu. Venlo'da.
İzledin mi filmi, biliyor musun?
Evet, çocukluğumda kız kardeşim e, Barbie bebek koleksiyonu vardı. Sen biliyor musun Barbie bebekleri?
Tabii ki bilirim.
Ha, sıraya böyle küçüklükten büyüğe doğru. Ondan ötürü. Anlayabildin mi?
Anladım anladım.
Kuklalar şekli hepsi el işçiliğidir. Barbie bebeklerin fiyatı yüz yüz elli eurodur hakikisi. El işçiliğidir hepsi, biliyor musun?
Şu anda da yakın fiyatlar zaten, ben sana söyleyeyim.
Doğru mu? Kazık yani.
Bir tık.
Peki neyle alakalı bunun sen resmini yapıyorsun, reklamını?
Şöyle reklamını yapmıyorum.
Ha.
Barbie filmin hakkında ne düşünüyorsunuzu soruyorum. Bir de çocukken en sevdiğin oyuncak neydi Mehmet abi?
Topaç bir de teneke fabrikalarından teneke alır oynardı. Çam sakızı yerdi. Şimdi Barbie ne demek? Allah insanı güzel ayakkabı, güzel ceket, güzel kız, güzel göz, güzel oyuncak için yarattı. Ne dedim anladın mı? Bundan ötürü insanların canı sıkılıyordu. Para kazanmak açısıyla ilk önce bal mumu çoktu. Çünkü arıların balları alındığında o küspesi elde kalıyordu. Yumuşaktı. Kadının biri oynarken bebek şekline getirdi. Aklına da atları vardı, eşekleri vardı. Hollanda'da at, eşek, horoz meşhurdur biliyorsun değil mi Bremen kaları? Onların saçlarını koydu. Oradan geçen akıllı bir adam bunu beğendi. Barbie oradan türedi. Doğru mu?
Doğru.
Domates piyale, sen de yap makarnaya piyale.
<laughs> Teşekkür ederiz. Geri geldim sana. Nasılsın?
Allah razı olsun abicim, ne yapalım iyi.
Yorgun gözüküyorsun.
Bitkinim bitkin, evet yorgunum.
Pazar günü eğleneceğiz mi?
İnanmıyorum sana ama eğlence izliyorum.
Vallahi geleceğim bak şu an.
Gelmeyeceğine dair burada yemin ederim ki gelmeyeceksin.
Geleceğim. Söz. Ben bu hafta gerçekten bana yer ayırdığını bilseydim.
Yemin ediyorum sana ayırdım.
O benim ayıbım olmuş.
Yemin ediyorum yer ayırdım sana.
Geleceğim bu hafta.
Tamam bakalım hadi.
O zaman sana sorum şu. Barbie bebekleri biliyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse bu dünyada Barbie değil. Sadece kendini beğenenler, kendini güzel sananlar, paralı olanlar kendilerini Barbie sanıyorlar. Bütün Barbie'lerin öteki dünyaya bir yudum duaya ihtiyacı var. Anlıyor musun benim? Hiç kimse Barbie değil. İnsanların sadece kibirliliği, kendini beğenmişliği, kendileri bir bok sanmaları böyle isimler koymuşlar. Yok ben Barbie'yim, sen de benim gibi tuvalete gidiyorsun. Barbie, ben de gidiyorum tuvalete Barbie. Hani Barbie değil, insanlar sadece tipe bakarak karar verdikleri için insanların bu üst düzey cahillikleri var, anlıyor musun? O yüzden bütün Barbie'lere sesleniyorum. Öteki dünyada kendinize Yasin önce okutun. Ondan sonra Barbie'yi öğrenin. Kardeşim benim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim abim benim.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol abicim.
Pazar görüşürüz.
Eh bakalım. Ben söz vermiyorum.
Görüşürüz. Ben söz verdim.
Sözü sen vereceksin.
Tamam verdim.
Bir sefer yaptın hatayı.
<laughs> Görüşürüz. Evet, pazar oradayım.
Sana yer ayırdım ben burada.
Vallahi bilseydim gelirdim. Söz, pazar oradayım. Kaçta burada olmam gerekiyor?
Onda burada ol.
Onda buradayım, tamam anlaştık.
Hah, çocuk bununla beraber.
Tamam, birlikte geleceğiz.
Tamam.
Pazar görüşürüz. Söz.
Söz mü?
Söz.
Tamam kardeşim benim. Allah'a emanet ol. Tamam abicim.
Siz de hoşça kalın.
Hadi iyi akşamlar abim benim.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Nasıl gidiyor?
Yani işte yaşamaya çalışıyoruz. Bu hayat şartlarında aynen.
Biz de aynı.
Hepimiz tutunmaya çalışıyoruz. Barbie bebeklerle aran nasıl?
Barbie bebekle aram iyi değil yaşımın dolayısıyla. otuz, e, otuz bir yaşındayım.
Normal.
Bizden geçti. Tabii ki bir tane oğlum var. Kızım olsaydı belki iyi olabilirdi. Ama bir tane altı yaşında oğlum var. Pek aramız iyi değil bebeklerle.
Ya şu an yeni bir filmi çıktı. Viral oldu. Herkes onu konuşuyor. Biz de ondan dolayı şeyi soruyoruz.
Tamam.
Küçükken en sevdiğin oyuncağın neydi?
Benim küçükken en sevdiğim oyuncağım bilyeydi. Çünkü bizim zamanımızda bilyeler, tasolar vardı, topaçlar vardı. Benim bilyeydi.
Çok teşekkür ederim cevapladığın için.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
O zaman Barbie'li geceler diliyorum.
Ben de size aynı şekilde teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Oo, afiyet olsun. Kolay gelsin.
Allah senin ismini söyledim durdum.
Sana ses söyle.
Bir şarkı oldum kulaklarında senin ismini söyledim durdum.
Oo, ağzına sağlık.
Ay, bardak mısırdan haşlama mısıra mı geldiniz?
Abi nasıl aşık olmasın? Nasılsın abla?
Güzel, teşekkür ederim.
Şeyi soruyoruz abla. En sevdiğin oyuncağın hangisiydi küçükken?
En sevdiğim oyuncağım bez bebekti.
Şimdiki Barbie bebekler gibi.
Yok. Şimdiki Barbie bebekler gibi değildi. Onları biz bezden dikerdik. Saçlarını orlon iplikten yapardık. Şimdi bunlar hazır her şey. Biz kendimiz üretiyorduk.
Ne güzel. O zaman daha tatlıydı.
O zamanki güzellikler şimdi yok. Eskideki yaşanan güzelliklerin hiçbirisi yok. Hiçbir şeyin tadı yok. Hiçbir güzelliğin tadı yok şimdi. Neden? Her şey hazır, her şey hormonlu. Yiyecekler, bilhassa çocuklarımızın şu bardak mısıra verdikleri değer bence çok yanlış. Neden? Bir yıl şokta kalıyor. Bir yıl şokta kalıyor ama kaşıkla olduğu için rahat yiyorlar. Emek olmadan yemek olmaz. Isırarak yiyecekler. Günlük dalından kopan mısır. Eskinin hiçbir tadı kalmadı yavrum. Ne saygının, ne sevginin, ne paranın, hiçbir şeyin tadı kalmadı bence.
Ağzına sağlık ablacığım.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hayırlı işler. Şöyle aranıza oturayım mı?
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sorum ne biliyor musunuz? Barbie filmini izlediniz mi?
İzledim.
Beğendiniz mi?
Evet.
Beğenmeyenler var. Ne yorum yaparsın?
Zaten çok açık bir mesaj vardı. Mesajlıydı daha çok. Ama ben beğendim yani.
Ben de beğendim. Yani evet, çok kişi sıkılmış ama ben sıkılmadım yani. Keyifle izledim ben.
Eşitlik vardı daha çok konuda.
Evet.
Ama bence de güzel.
Bence güzel mesaj vermiş.
Ben valla beğendim.
Bence de aynen.
Peki en sevdiğiniz oyuncağınız Barbie miydi küçükken?
Evet, çok oynardım ben.
Hayır, ben hep atardım. <laughs> Ben nefret ederim Barbie'lerden.
Ben çok oynardım.
Ama Barbie filmini sevdin.
Evet ama sevmem Barbie'leri.
Çok teşekkür ederim kızlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Nasılsın?
Vallahi yorgun bir bitkin.
Herkes öyle ama yaz telaşı.
Aynen öyle.
Barbie filmini izledin mi?
Vallahi sabah dokuz gece on iki çalışıyorum, öyle bir ihtimalim bile yok. <laughs>
Barbie oyuncağınla aran nasıldır? Yani çocuğun, yeğeninden bilir misin?
E, tabii biliyorum.
Ne düşünüyorsun Barbie hakkında?
Vallahi kız çocuğum yok, erkek çocuğum var ama hiç <laughs> Barbie almadım.
Hep de erkek çocuklarına denk gelmişiz ya.
<laughs> Aynen öyle.
Viral oldu, herkes onu konuşuyor. Biz de şeyi soruyoruz. Küçükken en sevdiğin oyuncağın neydi?
Küçükken en sevdiğim oyuncağım. Maziye getirdim beni. Hiç aklıma gelmedi şu anda vallahi.
Düşün bakalım. Bilyeler vardı, topaçlar vardı.
Misket kesinlikle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Şu anların oyuncağı onlardı.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz.
Ayvalık'a Sorduk programımızın sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.